Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her hafta çarşamba ve cumartesi yaptığımız Amerika hisse senedi analizlerine tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amerika'da hangi hisse senedine bakacağız? HEPSİBURADA. HEPSİBURADA arkadaşlar hem yerli firma olarak Amerika'da açık ilgi çeken hem de bizim Amerika'ya gidip ilk yatırım yapmayı düşünen hisseler arasında ilk beşte yer alan bir firmaymış. Onu da geçenlerde fark ettim. Bizim Türk arkadaşlar, Türk yatırımcı arkadaşlar şöyle diyorlar, işte Borsa İstanbul'da Amerika'ya gidelim, Amerika'da gidiyorlar, HEPSİBURADA'ya yatırım yapıyorlar. Böyle bu şekilde bir talep vardı. HEPSİBURADA'ya bakalım, HEPSİBURADA'ya bakalım gibisinden. Şimdi biz de hem Midas üzerinden e, temel tarafını inceleyeceğiz. Ardından teknik analizini yapacağız. HEPSİBURADA'nın. HEPSİBURADA bugün şöyle bir basalım Midas tarafında. Yanında görüyorsunuz ekranda. Yani burada olabilir. Tutturabilirsem ya da şurada. altmış altı sentten işlem görüyor. Bugün yüzde dokuzluk bir düşüş yaşamış maşallah. Yani tam gününü seçmişiz. Demişiz ki çarşamba HEPSİBURADA yapalım. Bugün de ona denk gelmiş. İnceleyeceğiz. Detaylarına bakacağız. Haydi gelin vakit kaybetmeyelim. Hızlıca bir bakalım. Evet, HEPSİBURADA'ya baktığımız vakit değerli arkadaşlar, şunu şöyle bir kenara alalım. İndiğimiz vakit HEPSİBURADA D, D Market, işte elektronik hizmetler, ya A Ş diyelim. Ee, şöyle bir inelim aşağıya doğru. altmış yedi sentte şu an, altmış altı sent on yedide, altmış altı on yedide şu an için. Sektör retail sektöründe geçiyor. Nasdaq'ta H E P S koduyla işlem görüyor arkadaşlar. Hepsiburada nokta com zaten biliyorsunuz. Ee, inelim aşağıya doğru. Average Stock Price Forecast'e baktığımız vakit on yedi altmış altılar gelmiş arkadaşlar burada. Rating Score sıfır ile dört arasında iki nokta altı. beş tane analist şu an için bunu takip ediyormuş Amerika tarafından. Ee, şu an şeye bakarsak, Return of Equity'ye bakarsak dolar bazında bayağı bir zararda. Yani daralmış dolar bazında, daralmada yüzde yüz doksan yedilik bir daralmada. Ciddi bir daralması var. E, net e, gelire bakarsak eksi tarafında görünüyor arkadaşlar. Tabi dolar bazıyla bakıldığı için buralarda. Şöyle annual sales'e bakarsak sekiz yüz yetmiş altı milyon dolarlık bir yıllık satışı var. İyi, güzel. E, defter price e, book diyor. Yani burada fiyat bölü defter diyelim biz buna. altmış iki sentlerde görüyor arkadaşlar. Yani temel tarafta investing'de biraz daha göreceğiz ama biraz e, sancılı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Investing tarafına şöyle gelin bir bakalım hemen hızlıca. Şöyle bir bunu alayım. Birazcık da daraltalım. Evet, güzel.
Oldu. Investing tarafına baktığımız vakit oranlar tarafında şimdi zarar tarafında olduğu için herhangi bir F K çıkmaz. Fiyat kazanç oranı yok. E, fiyat zarar var olduğu için fiyat kazanç oranı olmaz zaten. E, bunun eğitiminde anlatmıştık bunu. Piyasa değeri defter değeri aynı sebepten dolayı yok. Brüt kar marjı yüzde yirmi dörtlerde görünüyor ama net kar marjına geçtiğimizde eksi dokuzlarda, yüzde eksi dokuz buçuk bir net her sattığı ürün başına bir zarar tarafı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Faaliyet kar marjı eksi dört, vergi öncesi dokuz kırk altı, net kar marjı eksi dokuz kırk altı, vergi öncesi de eksi dokuz kırk altı. Yani sektörünün altında olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Gelir hisseye bakarsak bir yirmi üç ama sektör kırk altı, yine sektörün altında kaldığını söyleyebilirim. Hisse başı asgari kar olarak bakarsak eksi sıfır nokta sıfır sekiz sent gibi bir rakam karşımıza çıkıyor. Yine bulunduğu sektörün altında kaldığını söyleyebilirim. Öz kaynak getirisi vesaire şu an yok ama onu biz Market Beat tarafında söylemiştik. Eksi yüzde yüz doksan dört veya yüzde yüz doksan yedi tarafındaydı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Likit oran tarafına bakarsak cari oran sıfır elli iki. Biz bunu birin üstünde olmasını isteriz. Yetersiz kalmış. Likit orana bakarsak sıfır yirmi beşlerde. Bunun da sıfır seksen ve üstünde olmasını isteriz değerli dostlar. Herhangi bir noktada temettü verimi vesaire olmadığı için arkadaşlar şu an için oralara değinemiyoruz. Ya temel analiz tarafını konuşmamız gerekirse yani pek e, iç açıcı bir e, bilanço açıklamamış. Umarız HEPSİBURADA ikinci çeyrek bilançosunu daha iyi açıklar. Bizler de burada överek bahsederiz. Deriz ki o muhteşem bilanço açıklamış şöyle böyle ama şu an için pek iç açıcı görünmüyor arkadaşlar. HEPSİBURADA tarafı. Zaten teknik tarafta da detaylarını konuşacağız dedikten sonra hızlıca gelin bir bakalım. Evet. Şimdi şu şeyde HEPSİBURADA'nın şu da şurada dursun canlı canlı. Midas'tan aldığımız görüntü, Midas borsasından aldığımız görüntü. En hızlı şekilde de Midas'tan alabilirsiniz. Ucuz e, komisyon ve kolay bir şekilde bahsedeceğim Midas tarafında da. Şimdi baktığımız vakit dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Midas tarafında e, ilgili noktada aşağıya doğru inersek şurada görüyorsunuz. F K tarafı burada gelmemesi normal. Sıfır çünkü zararda. Temettü verimi yok arkadaşlar. E, diyor ki birlikte yatırım yapılanlar, yani işte adam geliyor HEPSİBURADA alınca işte diyor Google almış diyor, A M D almış diyor. Çalışan sayısı ve merkezi İstanbul Türkiye, işte C E O'sunun adı yazıyor. Bunları burada görebiliriz. Şurada alt tuşuna basıp hemen gidip buradan hızlıca da alım, alım yapılabilir Midas tarafında. Durum bu. Şimdi bunu kapatalım. HEPSİBURADA tarafı teknik tarafta şu şekilde halka arz oldu. Bayağı yani şurada baktığımız vakit yaklaşık on üç nokta yedi dolar seviyelerinde max kaçları görmüş? on beşleri görmüş. Yani buralarda belli bir süre takılmış. Ne kadar süre takılmış? İnsanları aslında bayağı bir zararda olan insanlar var. Yazanlardan anladığım kadarıyla. otuz bir işlem günü, kırk altı gün toplamda otuz bir işlem günü boyunca arkadaşlar on üçlü seviyelerde gitmiş gelmiş. Fakat ardından çok ciddi bir düşüş yaşamış. Yani zirveden dibe alırsak dostlar yüzde doksan beşlik bir düşüş yaşamış. Yani Luna gibi düşmüş desek yeridir yani. Teknik tarafa bakarsak pek iç açıcı konuşamayacağız herhalde gördüğüm kadarıyla da. Teknik tarafta yani önünde dirençler var. Bu dirençler nedir? En önemli direnç yetmiş sekiz sent arkadaşlar. yetmiş sekiz sentin üstünde kapanışlar bir gelirse hızlı bir şekilde bir dolarlara doğru hareket gelir. Ama o on üç dolarlar falan ne zaman yani oralar, e, biraz sancılı, onu söyleyeyim. Şu an için negatif trendde seyrediyor değerli arkadaşlar. Herhangi bir pozitif bir trend anlamında şey söyleyemem. Şöyle şurada hızlıca bir kanal tarafına bir bakalım. Şöyle bir kanalı çektik mi dostlar? Şöyle bakın, kanalı görüyorsunuz. Bir düşen kanal içinde hareket ediyor. Şu kırmızı çizgiyi destek ve direnç yapmış kendine. Şu an o kırmızı çizgide artık yani bir aşağıdan böyle bir dönüş hafif böyle, yani on üç dolarlara doğru değil. Gelse gelse maksimum bir buçuk dolarlara doğru böyle bir hareket getirebilir. Ama orta vadede, öyle hemen hızlıca değil. Tamam. Durum burada söyleyeceğim bu. Şu an hala sell sinyalimiz burada short tarafında devam ediyor. Yani burada negatif sinyal devam ediyor. Bilginiz olsun. Herhangi pozitif durum yok. yetmiş sekiz sentin üstünde kapanışlar gelirse bazı şeyler görünebilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şurada bir de Fibo tarafından sizlere göstermeye çalışalım. Aşağıda Fibo tarafında arkadaşlar ee, sıfır otuz sent dipte bir rakam var. otuz sent öyle söyleyeyim. Bu otuz senti biraz, e, yani gelir mi? Amerika'da bu faiz artış süreci devam ettiği sürece Nasdaq'taki bu geri çekilmeler, e, hepsi burada gibi firmaları, e, çok derinden etkiliyor gördüğüm kadarıyla. Yani otuz sent aşağıda bir kulağınızın arkasında kalsın. seksen, e, sentlerin, e, pardon yetmiş sekiz sentin üstüne tutunursa öndeki dirençler işte, e, seksen dokuz, bir yirmi altı, ardından bir elli, bir altmışlar önde direnç olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlarım. Yani buralarda biraz, e, hepsi burada da yukarıda almış olan arkadaşlara şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Maalesef artık uzun vadeci oldunuz siz bu hepsi burada da. Yani onu söyleyeyim. Zararına satıp çıkacağınızı çok düşünmediğim için böyle söylüyorum. Ama bu şey bir noktada döner, dönecektir. Hepsi buradanın bilançosuna bağlı, gelecek bilançolara bağlı. Onları da tek tek söylüyoruz zaten, yansıtmaya çalışıyoruz sizlere. Bu bilanço pek iyi gelmediği için bu da kötü, hem bilanço iyi gelmedi hem de piyasa negatifte olduğu için kötü fiyatlanmış arkadaşlar. Aşağıda otuz sent bir kulağınızın arkasında olsun. Bir otuz sent durumları kulağınızın arkasında olsun. Bak görüyorsun aşağıdaki Fibo tarafında. Üstte de dediğim gibi yetmiş sekiz sentin üstüne tutunmalar başlarsa bir buçuk, bir kırklara doğru bir hareket gelebilir. Onu da takip etmenizi öneririm. Şu an düşen bir kanal içinde hareket ediyor arkadaşlar. Herhangi bir durum yok. Yani çok ciddi. Şöyle bakın düşüş yani Luna gibi düşmüş dedik ya hani başta. Şöyle çok ciddi. Ha, bir gün gelir bu çanağı bir yerde tamamlar mı? Gelip buralardan on üçlere gelir mi? Bir gün olur ama ne zaman olur onun vadesini kimse bilemez arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Umarız yerli firmamız en kısa sürede olur. Amerika tarafında da e, il, bek, görmek istediği ilgiyi, alakayı, yatırımı da görür arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sonuç, temel analiz tarafı pek beğenmedik. Umarız bir sonraki dönemde çok çok daha iyi olur. Bizler de övgüyle bahsederiz. Teknik tarafta düşen kanal içinde hareket ettiğini, aşağıdaki desteğini, yukarıdaki dirençlerini tek tek söylediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi otuz sent olma, olur olmaz, yani net olur demiyorum ama kulağınızın arkasında olmasına fayda var. yetmiş sekiz sentin üstünde her tutunduğu gün yukarı yönlü harekette beklenir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.